Hepimiz, toplum içinde yaşayan herkes, ilkokul eğitimi olan veya olmayan herkes, mahkemelerin üç aşağı beş yukarı nasıl çalışacağını bilir. Mahkemeye çıkarsın, mahkemede hakim bir karar verir. Bu kararı itiraz edebilirsin, istinafa götürebilirsin, temyiz edebilirsin. Ancak bazı mahkeme kararları vardır ki böyle işlemez ve bunu kimse bilmez. Ve bu durum toplum için çok büyük tehlikedir. İşte bu mahkemelerden birisi zorla tedavidir. Şunu biliyoruz, toplum içinde bazı insanlar gerçekten tedaviye ihtiyacı vardır. Dayağa ihtiyacı vardır, terbiyeye ihtiyacı vardır. Anasını döver, babasını döver, çocuklarını döver, paralarını alır, yani içer, etrafı dağıtır, baş edilmez. Annesini babasını dövüp uyuşturucu parası alan insanlar var. Bu insanlara karşı elbette yaptırım gerek. Bir de gerçekten tedavi edilmesi gereken insanlar var. Bu böyle. Ancak bu suistimale açık. Ne zamandan beri? Ta Nazilerden beri böyle. İşte bunlardan birisi zorla tedavi. Bu kararı veren mahkemeler ise sulh hukuk mahkemeleri. Sulh hukuk mahkemelerine baktığımızda işte miras, e, kira, mirasçılık belgesi gibi basit davalara bakan mahkeme görülebilir, olarak görülebilir. Önemseye, belki de önemsemiyorsunuz. Ancak tek hakimli mahkemeler tehlikelidir. Bence en tehlikeli mahkemeler devlet güvenlik mahkemelerinden, FETÖ'cülerin mahkemelerinden daha tehlikeli olan mahkemeler tek hakimli mahkemelerdir. Çünkü keyfiliğe açıktır. Suistimale açıktır. Sulh hukuk mahkemeleri zorla tedavi kararlarıyla adeta hukuksuzluk yaratmaktadırlar. Ve bunu toplum bilmiyor, barolar bilmiyor. Bilse bile önemsemiyor. İnsan hakları grupları bilmiyor. Bugün Bakırköy'e gidin. Bakırköy Akıl Hastanesi'nin içinde Sulh Hukuk Mahkemesi görürsünüz. Amaç burada Oradaki insanların zor durumdaki veya hasta veya çaresiz insanların hukuki hakları değil, aksine onlar aleyhine karar almak. Bakınız, sulh hukuk mahkemelerinde verilen zorla tedavi kararlarının tehlikesi şu. Habersiz yapıyorlar. Örneğin bir kişiye akıl hastanesi veya psikiyatr gözlem altı ve koruma tedavi kararı versin. Yani zorla ilaç verme kararı alsın. Ne yapıyor biliyor musunuz? Mahkemeye başvuruyor. Sulh Hukuk Mahkemesi'ne. Ve oradan tedavi kararı alıyor. Ve bu karar hastaya, mahkuma, hedefteki kişiye veya yakınlarına tebliğ edilmiyor. Ne zaman tebliğ ediliyor biliyor musunuz? O on beş yirmi gün sonra o tedavi zorla ilaç yüklemesi bittikten sonra. Bu ne kadar tehlikeli? Kişilerin anayasal haklarına, evrensel hukuk kurallarının gaspından başka bir şey değil. Bu sebeple sulh hukuk mahkemelerinin bu kararlarını yüksek yargıya götürüp aleyhlerinde tazminat davaları açmalıyız. Gerek birey olarak, gerek sivil toplum örgütü olarak. Bir hakim aleyhinde karar verdiği mahkum, hasta veya her kimse bunu neden tebliğ etmez sorarım size. Çünkü itiraz etmesin diye, yargı yoluna gitmesin diye. O zaman neden hukukçuluk oynuyorsunuz? Yani direkt askeri diktatörlük kurun. Yani e, Naziler bile böyle yapmamış. Yani direkt yani e, dağ başında davranır gibi kapatın, e, ilaç verin, istediğinizi yapın. Neden cübbe giyip, neden hekim cübbesi, hakim cübbesi giyip hukukçuluk, adaletçilik oynuyorsunuz? Bu günümüzdeki en büyük hukuksuzluklardan birisidir.